Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Supercell'in bana göndermiş olduğu rozeti inceleyeceğiz. Lazali'nin Dünya Şampiyonası canlı yayınını izlediğim için bana Supercell rozet gönderdi. Emoji. Şimdi o emoji ile bir oynayacağız. İlk önce emojiyi seçelim. Böyle bir emoji arkadaşlar. Kupa gülümsüyor. Jackie ile bir maça girelim. Bu arada arkadaşlar, buraya kadar gelmişken bir videoya like atıp kanala da abone olun bir zahmet. Çünkü hiç abonemiz yükselmiyor. Adamın yükünü çaldım. Beleş yük. İki tane beleş yük. Benim yüküm daha fazla. Şimdi biraz adam öldürelim de kalan savaşçı azalsın arkadaşlar. Şu Penny'nin ultisini kırayım. Frank'e yaklaşmayayım yoksa ölürüm. O Frank'e gidecek sanırım. Ha yok, gitmedi. İnşaatçı Jackie'ye gitti. Robot. Neyse, üçüncü olduk. Bir maç daha atalım.
Öldüm arkadaşlar bu maç. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.